Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün karşınızda butonu bul oyunu ile birlikteyim. E, oyunumuzun adı Find the Button, görüyorsunuz hemen kafamın üstünde yazıyor. Hemen başlıyoruz. Şöyle e, şu kapıdan giriş yapıyoruz. Hop, girdik. Burada hemen e, modlar var. İstediğiniz moddan devam edebiliyorsunuz. Ben klasik mod seçiyorum ve başlıyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir odada başlıyoruz. Ee, bir tane buton var. Onu, ona basıp kapıları açıp çıkmamız lazım odalardan. Bu ilk oda ve gayet gördüm uzaktan, yani bu belliydi. Hemen çıkalım. Herkes diyor ki işte bu oyun çok zor falan filan, bulamıyoruz butonları, ne yapacağız deyip duruyorlar. Valla bilmiyorum. <laughs> Bakalım inşallah o kadar zor değildir. Yoksa kalırız valla. Şimdi buton arıyorum arkadaşlar. Buton nerede olabilir bakıyorum. Şöyle, aa vallahi şansıma denk geldi. Hemen hemen beş saniye içinde hemen geçmeniz lazım kapıdan. Evet, böyle bir odaya geldik. Garip bir oda. Nerede olabilir bilmiyorum. Şöyle bakalım. Vallahi buralarda yok. Böyle bakıyorum, bakıyorum. Yok, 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 yok. Bulamıyorum ya. Nerede acaba? Şöyle bakalım. Burada şifre gibi bir şeyler var. Şöyle şuralarda yok. Şöyle yanlarına bakayım. Aa, bunun arkası, ay, arkası da gözüküyor. Dur, şunun arkalarında da olabilir ha. Buralara da bakalım. Bir şey söyleyeyim, gerçekten bu tarafta yok. Şu ışıklı şeylerin arkasına bakalım. Arkadaşlar bulamadık. Hemen bulmamız lazım. Yok. Hemen bakalım. Ah, gördünüz mü? Şurada, şurada bastım. Bastım vallahi. Kaç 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 kaç. Yes. Wow, odaya bakın. Şimdi bakalım nerede olabilir? Aa, kapı aralık. Buradan gire, ı, girilmiyor. Bunun arasında bir buton var mı? <laughs> Elim çıkmış oradan. Yok. Burada yok. Yeşilde yok. Baktım iyice. Şu sarı çocuğun arkasına bakıyorum. Burada da yok. Beyaz yerlerde mi? Of, çok gerçekten kafa karıştırıcı. Ah, bir kol çıktı buradan, gördünüz mü? <laughs> Şu çocuğa bakalım. Bu çocuğun arkasında falan olabilir mi acaba? Bakıyorum ama yok ya. Bulamadım. Dur bakayım. Şunun arkasında. Aa! Burada vallahi çocuğun ayağının altında. Hemen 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 bastım. Huhu. Vallahi güzel oldu. O kadar da zor değil bence ya. Bulunabiliyor bir şekilde. Buradan buradan geçe heh, geçebiliyormuşuz. Şimdi buralara bakalım. Şimdi duvar aralarında oluyor ya. Ben şimdi oralara bakacağım. Şöyle kenarlara, köşelere bakıyorum. Yok. Yok. Bakıyorum. Burada da yok arkadaşlar. Ya kaldık burada ya. Şu butonu bulalım hemen. Uf, hadi bakalım. Çok eğlenceli bir oyunmuş yani gerçekten. Biraz da zormuş yani. O kadar da kolay. Ah, o ne? Aha, <laughs> gördüm. Gördüm. Gördüm gördüm. Çabuk. Çabuk kapı. yedi, altı, beş, hop girdik. Huhu, en sevdiğim deniz. Çocuk denize girmiş, ben giremiyorum. <laughs> Merhaba, ne haber?
Evet arkadaşlar, buton sizce nerede olabilir? Bakıyorum, bu çocuğa baktık. Bu çocukta yok. Bu çocukta zaten olamaz. Çünkü gözükürdü, yere yatıyor. Şemsiyenin altlarına falan bakayım. Olur ya. Aa, çocuğun elindeki kazma buton gibi duruyor. Burada değil. Öf. Ah, ah vallahi kum kalenin arkasında gördüm. Gördüm gördüm, benden kaçar mı ya? Mızmızdan kaçar mı hiç? Allah aşkına bir söyleyin. Şimdi bu nasıl bir oda anlamadım. Burada bir adam var. Bir şeyler yapıyor. Oy. Bir şeyler yapıyor ve biz buton... Ya buldum. Ya kolaymış ya bu oyun. Niye öyle herkes zor falan diyor. Aa, o buton değil miydi lan? Ben daha demin basamamışım. Bastım, şu an başladı saniye. Hemen koşalım koşalım koşalım. Kolay oldu. Kaçıncı odaya geldik? Sekizinci oda. Burada yazıyor. Room sekiz. Room sekiz. Evet. Bakalım şöyle, bunun arası yokmuş. Kütüphanenin arkasında olması imkansız. Şöyle şöyle şuralara bakayım. Bakıyorum. Üstlerine, tavanına mı koydu acaba diye yanına bakıyorum. Aa, masanın altında olabilir. Bir dakika. Masanın altına bakıyorum. Yok. Şu sandalyelerin altlarına da bakayım. O kadar <laughs> her yere bakıyorum ki şu an. Burada da yok. Tamam. Şöyle. Yok. Yok abi ya. Burada yok. Ne yapacağız ya? Şöyle bakıyorum. Arkadaşlar yardım edin. Iıı, aha, koltuğun arkasında buldum. Hoppa. Yaşasın. Oyunu geçti. Koltukların arkası. Aha. Vallahi bu da burada. Bu kadar kolay olur mu? Hemen insanın aklına koltuk arkası gelecek artık bundan sonra. Oho! Minecraft yapmışlar arkadaşlar bu bölümü. Kaçıncı oda bu? Onuncu oda. Minecraft. Çok güzel olmuş. Yalnız burada bu zor olacak butonu bulması ya. Ağaçlara bakıyorum falan ama şöyle bakayım. Sanki Minecraft oyunundayız. Dur, evin içinde olabilir arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Üstlere evin içinde. Şu tarafa da bakayım. Şu tarafa da bakayım. Aa, şu mu? Evin dışında. Vallahi bastım. Bastım bastım bastım. Yaşasın. Geçtik vallahi. Hapishaneye geldik. Mahkumlar. Ah kardeş ah. Çok zor değil mi? Kim bilir ne halt işlediğinde düştüm buralara. Bakalım. Aa, kurabiye adam. Kurabiye adam. <laughs> Şunun tipine bakın, çok komik. Vallahi yan gelmiş yatıyor. Hadi bakalım. Burada yok. Şimdi bu taraftan devam edelim. Aa, burası boş koğuş. Galiba bu bizim koğuşumuz olacak. <laughs> Burada da yok. Bakalım.
Aa, dondurma yiyor. Şunun tipe bakın ya. Böyle mahkum mu olur? Şöyle bakalım. Ah, adamın arkasında, sırtında gördüm. Gerçekten gördüm. Sırtında bakın. Heh. Şöyle bastım, hemen koşayım da çıkayım. Ve karşınızda uf, kaçıncı oda diyeceğiz? on ikinci oda. Wow, çok değişik bir olmuş yani. Değişik bir şey olmuş. Kafam karıştı. Ay, yerde ya. E, buton yerde ya. Bu kadar mı saklayamıyorsunuz yani? Bu neymiş? Evet, bir heykelimiz var. Heykelimizin önce aklıma ayaklarının altı geldi. Bakıyorum. Yok. Bunlar buton değil değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bu arada bu oyunu beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın. Eğer isterseniz diğer modlarını da oynayabilirim sizin için. Yani şu modlar var ya diğer. İşte korkunç mod, işte obi modları falan. Bu diğer odalardaki modlarını da oynayabilirim eğer isterseniz. Eğer beğendiyseniz de like atmayı lütfen unutmayın. Butonu gördüm. <laughs> Elinin altında. Hop bastım. Kaçıyorum kaçıyorum. Hop geçtim. Yalnız bu oda çift odalı. Ve buradan tren geçerse gebeririz. Ben şimdiden diyeyim. Burada yok herhalde. Bir dakika, nasıl açacağız? Ay, kuzuya bakın. Bu da köpekçik. Bu da enerji içeceği. Ay, kızlar geldi. Kızlar ya. Hadi bulsanıza ya. Ben bulamadım. Ne yapacağız? Acaba şunların arkasında mı? Kocaman da bir yer. Bulması çok zor. Yardım edin arkadaşlar. Tipe bakın. <laughs> O kadar da bakıyoruz. Nerede ya? Çocuk da bulamadıyız. Ah, burada burada. Vallahi çocuk bulmuş, bastı. Sağ ol, eyvallah ya. Vallahi çok iyi oldu. Sağ ol. Şöyle çadırın içine girelim. Hmm, burada yok. Diğer çadırın içine. Burada da yok. Aa, burada. Taşın arkasında. Hemen bastım, çıkıyorum. Sen de gel, sen de gel. Heh, aferin aferin. Hadi bakalım, hadi bakalım. Buralarda nerede olabilir bilmiyorum. Şöyle. Şu taşların falan arkasında olabilir mi? Arkası var mı acaba bunların? Yok. Kaçıncı odadayız? on altıncı odadayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle bakıyorum, bakıyorum. Bulam Aa, ay, ay kafam takıldı. Bulamadım ya. Aha, burada vallahi ağacın orada. Çocuk bastı, aferin. Dur ben burada YouTube videosu çekeyim hemen. Roblox oynayayım. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugünkü <laughs> videomuzda nerede acaba ya? Bir şey söyleyeceğim. Masaların altında olabilir mi? Hep benim aklıma masaların altı geliyor. Yani ben olsam masaların altına koyardım.
Şöyle. Daha kolay bir yerde mi? Burada. Burada. Buldum, buldum. Evet. Şimdi ka- kayaların arkasına bakıyorum. Şu evin içine gireceğim. Önce evin içine bakacağım. Şöyle yukarı çıkayım. Aha vallahi bul-, burada buldum. Pencerenin yanında. Hemen çıkalım. Hemen çıkalım. Hop çıktık. Çıktık. Wow, çok güzelmiş burası. Çok beğendim. Rengarenk. Oy, bu buton mu? <laughs> Oy değilmiş. Rengarenk. Butonu da rengarenk yapsalar anlamayız biliyor musunuz? Buton hangisi olduğunu. Şöyle. Aa çocuk gitti mi? Ha buradaymış. Dedim o ne ara buldu? Bulamadım. Bulamadım. Aa buldum. Burada vallahi burada. Buldum buldum kaçtım. Huu, yirminci odadayız ya. Çok iyi. Şimdi burada bir çocuk var. E, elinde de böyle sırtında bıçak falan var. Şimdi evleri, önce evlerin arkasına bakmak istiyor. İçimden bir ses öyle diyor. Nedense. Gizliyorlar ya böyle arkalarına falan. Ya çok eğlenceli bir oyunmuş gerçekten. Böyle uğraştırıyor falan. Hoşuma gitti. Bu ağaçların içinde de olabilir ha. Yardım edin. Uy uy uy. Oha ağacın içine girdim resmen. Merhaba ben ağacım. Acaba bu çatıların üstünde buton olabilir mi? Yok değil mi? Olamaz. Saçmalama mızmız falan deyin. Şöyle bakayım. Ağaçların... Oy! Oh! Kafama bakın. Ya nerede bu? Allah'ım delireceğim. Dur bakayım ya. Bu evlerin içinde de olabilir. Aha! Burada işte evin arkasında. Ben ilk başta ne demiştim? Evin arkasında bir yerde kesin dedim işte. Ah! Geçtik. Çocuk kaldı. Geçemedim. Neyse o da bulur inşallah. Şu oturma yerlerine bakacağım önce. Ben kenarlarına falan bakacağım. Çünkü orada olabilir. Şöyle bakıyorum. Yok. Bakıyorum. Odada kaldık. Çıkamıyoruz. yirmi birinci odadayız. Yardım edin. Biri polisi arasın. Ne yapacağız? Benim de kafam hep böyle tavana yapışıyor. <laughs> Bu ağaçlardan merdiven gibi yapmışlar. Bak bu sefer bir şey söyleyeyim mi? Kesin ağaçlarda. Çünkü etrafta başka hiçbir şey yok. Hepsine baktım. Ağaçlara bak. Aa burada burada burada. Şurada hemen. Heh, bastım. Bastım bastım. Çok zor. Bir de butonu yeşile boyamışlar. Görüyor musunuz? Göremeyelim diye. Evet tuvalete geldik şu an. Ee, şimdi uf, çeşmeler açık ya. Su israfı günah değil mi ya? Bak sularımız azalmış zaten. Lütfen arkadaşlar dikkat edin, siz de evde açık bırakmayın. Şöyle şöyle bunların altında olabilir mi? Aa olabilir aslında ama koymamışlar. Çöpün oraya bakıyorum. Çöpün orada yok. Çöpün orada temiz. Şimdi tuvaletlerin içinde. Ah! Tuvalet kırılmış. Tuvaletten su taşmış. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Hemen şu yan tuvalete. Aa buton burada. Buldum. Buldum buldum buldum. Hemen geçtim. Hop. Ve yirmi üçüncü odadayız arkadaşlar.
Bayağı ilerledik. Gerçekten helal olsun bize. Bazı kişiler diyor ki arkadaşlar işte ben bu oyunu çok hiç geçemedim, bulamıyorum falan, takıldım. Yani takılırsanız siz de oynayın. E, videolarımdan izleyebilirsiniz, görebilirsiniz. Ama o kadar zor değil yani. Bayağı arayınca buluyorsunuz bir şekilde. Şuraya bakayım, şunun arkasına. Bunun arkasında da yok. Şu kutunun içine gireyim. Konteynerin. Bakayım. Burada da yok. Tavana falan da bakalım. Şu kırmızı konteyner kaldı vallahi. Onun içine de bakalım. Ona bakmadık. Zıplayayım. Yok ya. Nerede bu? Delireceğim. Arkadaşlar ne yapacağız ya? Kutuların içine baktık. Bir de üstüne çıkalım. Üstlerine de bak. Aa, burada burada buldum. Ta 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 tam. Karşıma çıktı hemen. Kutuların üstlerine çıkmamıştık çünkü. Ay. Ay bir an öleceğim zannettim. Böyle paramparça olup patates kafa olacağım zannettim ama çok güzelmiş. En sevdiğim oda bu. Kaçıncı oda? yirmi dördüncü oda. Mükemmel yapmışlar. Çok beğendim. Hemen teknemize bakıyoruz. Teknemizde buton var mı? Şöyle, aa, altına da bakabiliyoruz ha valla. Ben olsa, aa, gördüm. Hemen gördüm vallahi, hiç zorlamadı beni. Hop, tatam. Arkadaşlar yirmi dördüncü oda son odaymış ve oyunumuzu tamamladık gördüğünüz gibi. Şöyle buradan geçelim bakalım. Oo, yine beni patates kafaya döndürdün ya. Yazıklar olsun be sana. <laughs> Evet, kazandık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Süperdi. Find the Button oyunu, yani butonu bul oyunu, gerçekten oynayın, size tavsiye ediyorum. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma lütfen abone olup like atmayı da unutmayın. Bu videonun devamını, diğer modların devamını da istiyorsunuz yorumlarda belirtin lütfen. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.